Hava çok güzel. Köpekleri kontrole gidiyorum. Jack Russell bir tane çiftimizin 6 tane yavrusu var. Onları ara sıra kontrol ediyorum. Çünkü daha çok bebekler, 2 aylıklar. Sahiplendirme zamanları geldi. İnşallah eş dost düzgün insanlara, düzgün ailelere giderler. Onlara bugün bir tane sehpa gibi bir şey yaptım. Yemeklerin üzerinde verebilmemiz için. Sesimizi duyunca hareketleniyorlar. Evet, şunları hemen kaçırmadan çekeyim arkadaşlar size. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Bakar mısınız şunların tatlılığına? Bunlar mükemmel yani. İnsan bunları görmeden yapamıyor. Devamlı gün içinde inip bakıyorsunuz otomatikman. Annesi ve babası da orada. Bağladım çünkü bunların üstüne atlayıp kaçıyorlar. Yolda ezilmesinler diye korkuyorum. Biraz otoban var karşıda. Kardeşler üşüyünce böyle birbirine sarılıyorlar. Girecek yuvaları da var ama burada oturmayı tercih ediyorlar. Şu favorim maskeli erkek. Şu da bugün yaptığım tezgah. Mama kaplarını burada dolduracağız. Yemeklerini buradan dağıtacağız. Bugün bunu yaptım. Sıfır maliyet. Sıfır maliyet. Artan tahtalar. Bu Cooper. Toy Poodle. Bu Jesse ilk köpeğimiz İstanbul'daki. Bu Puma. Red Brown yavrular veriyor. Toy Poodle. Bu evleri, konteyner evleri. Bu bekçi kulübesini de Jack Russell'lara yaptım. Aslında yemek deposu falan yapacaktık. Onun mamalarını falan depolayacaktık. Malzemelerini koyacaktık. Ama hala koyacağız. Arkada çünkü bir köpek yuvası var. Yavrular büyüyünce bunlara da bir yuva yapıp yan taraftaki bölümü almayı düşünüyorum. Kullanılmayan şemsiyelerle de böyle karşıdan görüntüyü güzelleştirmek için kapattım ama tabii daha güzel şeyler yapılabilir ama yerimiz arkadaşlar tam 9000 metrekare. Yani bunların hepsini planlı ve projeli düzgün bir şekilde yapmak yani inanılmaz bir maliyet. Biz sadece bir dönümlük yerini yapabildik. Diğer taraflar şu anda atıl duruyor. Ama buralara da farklı şeyler düşünüyorum. Tin house'lar düşünüyorum. Bahçelerini yapıp, teraslarını yapıp kiralamayı düşünüyorum burada. Tabii bu bütçeyi bulabilirsem.
Çünkü İstanbul'dan geliyorsunuz. Tamamen farklı bir ortam. Ortam çok güzel ama hiç kimseyi tanımıyorsunuz. Hiçbir iş yok. Yani burada sadece yaratıcılığınızla bir şeyler yaratıp bir şeyler satmaya çalışıyorsunuz. Benim buradaki en büyük avantajım bungalovlarım. Bu bungalovlara kiralık insanlar tercih ediyorlar. Ayvalık 25 dakika. Bergama Antik Kent 25 dakika buradan. İnsanlar buralardan arazi alacakları zaman gelip konaklama ihtiyacı duyuyorlar. Bana geliyorlar. Yazları denize gidiyorlar. Burada mangal yapıyorlar. Öyle bir tatil geçiriyorlar. Buraya da geçiniyoruz. Geçim kaynağımızı buradan sağlıyoruz. Normalde mesleğim bayan kuaförlüğü ama bıraktım pandemide. Şu ağaçlar çok güzel. Size böyle kesik kesik videolar çekeceğim arkadaşlar. Köyde hayatı, benim yaşadıklarımı, geleceğiniz zaman neler olacakları altına yazabilirsiniz. Cevap verebilirim. Bu konuda tecrübem oluştu. Her şey duyulduğu göründüğü kadar kolay değil. Ama planlı projeli şekilde yorumlardan sorularınızı yazabilirsiniz. Burada arazi isteğiniz olursa bana özelden ulaşabilirsiniz. Sizlere isteğiniz doğrultusunda ve bütçenize göre parseller bulabilirim. Bu işleri de takip ediyorum. Bilginiz olsun. Burayı ilerleyen zamanda bir kafe ve bungalovların kiralanması konusunda tasarlıyorum. Bunlar kafenin çardakları ama tabii hepsini yavaş yavaş yapıyorum. Çünkü para geldikçe bir şeyler alıyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. Bu da diğer bungalovumuz. Burası bizim kendi terasımız. Bu da yaşadığımız ev. Yani tabii her şey çok keyifli.